Arkadaşlar besleme için yola çıktık. Sağ olsun Duygu Hanım tıka basa bir araba dolusu malzeme desteğinde bulundu. Her zaman olduğu gibi kış sürecinde de bugünlerde de canlarımızı yalnız bırakmadı ve bugün de göndermiş olduğu malzemeleri aracımıza yükleyerek beslemeye çıktık. Ve birazdan arazide bayram olacak arkadaşlar. Canlar bayram edecek. Bol malzemeyle tıka basa güzel bir beslemeden sizlere paylaşacağız. Duygu Hanım çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, videoya geçelim. Evet, beslememiz başladı arkadaşlar. Ve bol malzememizi bugün canlarımıza dağıtarak arazide, orman içlerinde, yol kenarlarında terk edilmiş yüzlerce canımızı afiyetle doyuruyoruz. Duygu Hanım, desteğiniz dağıtılıyor canlarımıza. Dur. Gel, gel kuzum. Siz de bu taraftan. Haydi bakalım.
Gel. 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 Tamam, ben kapıyı açayım. Getir hemen oradan. Gel. Gel bakalım. Gel. Ve arkadaşlar, nihayet bakım evimizdeyiz. Arazideki canlarımızın tamamını doyurduk. Arkadaşlar, nihayet bakım evimizdeyiz. Arazideki bütün canlarımızın karnı doydu ve bakım evimize geldik. Duygu Hanım, destekleriniz canlarımıza ulaştı. Allah kesenize bin bereket versin. Bugün desteklerinizle yüzlerce canımız arazide, orman içlerinde, yol kenarlarında ve bakım evimizde olmak üzere yüzlerce canımız afiyetle karınlarını doyurdular. Hemen bir tane de aşağıya doğru götür. Çok teşekkür ediyoruz. Kesenize bereket. Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin. Sağ olun, var olun. Hayır, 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 hayır. Kavga yok. Gel.
Evet, en çok sevdikleri şey tavuk parça, tavuk çorbalık arkadaşlar. Tavuğu çok seviyorlar ve onların en çok sevdikleri yiyecekler arasında yer alıyor. Bu yüzden gördüğünüz gibi bu coşku, bu mutluluk, bu yüzden sağ olsun Duygu Hanım bugün bir araç dolusu malzemeyle canlarımıza hediye etti. Ve canlarımız bugün afiyetle karınlarını doyuracaklar. Allah kesenize bin bereket versin Duygu Hanım. Çok teşekkür ediyoruz bugünü, bu, bu mutluluğu bu canlarımıza yaşattığınız için. Sağ olun, var olun.
Haydi. Bunlar benim. Oo. Yavaş yavaş. Oh. Ben istemedim size. Oho. Yavaş yavaş. Bir lokmalık ettiler. Bak. Burası sakin biraz.
Evet, Nevşehirli'ye ve Ayaş'tan getirdiğimiz tarçına bol miktarda tavuklarımızı da bıraktık.
Tabi dışarıda da doymayanlar aracımızın çevresini sarmış durumda. Onlara da bir ton versen doymazlar. Evet, özel bakım isteyenlere hem tavuk hem de bol miktarda ev yemekleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pişmiş, kızarmış piliç ve aynı zamanda Duygu Hanım'ın göndermiş olduğu tavukları dağıtıyoruz. Tarçın gördüğünüz gibi gayet güzel kilo aldı. Toparladı, tombik bir kız oldu. Ve aynı zamanda Nevşehir'de köylülerin ölsün diye attığı, kasıtlı olarak beslemedikleri bir can vardı. O da artık yavaş yavaş toparlamaya, kilo almaya başladı. Ve arkadaşlar son malzemelerimizi dağıtıyoruz. Bugünkü beslememiz tıka basa bol malzemeyle gördüğünüz gibi canlarımızın tamamına dağıtarak tamamladık beslememizi. Ve Duygu Hanım desteklerinizle yüzlerce canımız afiyetle karınlarını doyurdular. Evet, karınları doydu artık, sakinleştiler. Gördüğünüz gibi kavga da yetmiyorlar. Allah razı olsun Duygu Hanım. Kesenize razı, kesenize bereket. Allah kesenize bin bereket versin. Sağ olun, var olun.